Bir önceki videoda şunu netleştirdik. Piyasalardaki her şey bilgi değildir. Birçoğu gürültüdür. Şimdi daha zor bir yere geliyoruz. Çünkü bazı grafikler vardır. Belki de yanlış olduğu için değil ama seni ya karar vermez hale getirdiği için ya da zarara uğrattığı için de tehlikelidir. Ee, zararda olanlar için de bir kendileri için bir hasar tespiti olarak da e, değerlendirdikleri bir videonun devamı gibi düşünebilirler. Bazı grafikler bilgi üretmez. Sadece hikaye üretir. Grafikler çok tehlikelidir. Çünkü yanlış ellerde çok kolaylıkla silaha dönüşebilirler. Sırayla bakalım. Önemli olan birkaç taneyi aldım. Ichimoku bulutu karmaşıktır. Çizgiler, bulutlar, kesişimler, renk değişimleri. İzleyici şunu düşünür. Bu kadar karmaşıksa kesin güçlüdür. Bu kişi de, yani anlatan kişi de bunu biliyordur. Hayır, o kişi o işi bilmiyor. Çünkü Ichimoku bulutunun parametreleri değiştirilebilir. Zaman dilimi değiştikçe sinyal de değişir. En sıkıntılı tarafı aynı grafikte hem long hem short yorumu çıkarılabilir. İçerik üreticisi ne anlatır? Fiyat yükseliyorsa işte bulut destek verdi der. Fiyat düşüyorsa bulut kırıldı. Zaten bunu ihtimal söylemiştik der. Gevezelik yaptırır. Herhangi bir netlik vermez. Bol bol yorum alanı yaratır. Yani bir insan on dakika konuşur, aslında hiçbir şey vermez karşıdakine. Sen buluta güvenirsin ama piyasa likiditeyi süpürür. Bulut dağılır gider, bir bakarsın para çoktan yer değiştirmiş. Bol bol bahane ürettirir. Ama ile başlayan cümleler kurdurtur. Takipçisi der ki, ama hocam siz bize işte şurayı geçince alın dediniz, aldık. Ben şimdi zarardayım. Ama canım kardeşim sen de zarar kes yapsaydın. Ama hocam işte fiyatlar düşerken ben işte uyuyordum veya işte iş yerindeydim, çalışıyordum. O sırada fiyatları takip edemedim. E ama güzel kardeşim sen de o zaman bu işi yapmayacaksın. İşte size dört cümle, dördü de amayla başlıyor. Temeli ne? Ichimoku bulutu. Bunun dışında bir şey vermez size. Şimdi hocam ben ne yapacağım diyen kişiye cevabı ben vereyim. Öncelikle geçmiş olsun, düşen bir trendde eğer böyle bir diyalog geçtiyse. Bu içerik üreticisi davulu astı adamın boynuna. Tokmağı kime verdiler biliyor musunuz? Vermemeleri gereken en tehlikeli yapıya verdiler. Piyasanın algoritması.
Şimdi o piyasanın algoritması o kişiyi, hocam ben ne yapacağım şimdi diyen kişiyi beklemek zorunda olan likidite sınıfında etiketledi, kenara koydu. Şu andan itibaren o kişinin bütün davranışlarını, bir gruptur bu tabii ki, yani şahsi bir kişi olarak düşünmeyin. O seviyedir. Algoritma yukarı aşağı yukarı aşağı onların psikolojilerini darmadağın edene kadar bırakmayacak. Bu beklemek zorunda olanlar ne, ne zaman artık pes etmeye başlayınca, ne zaman e, zihin yapıları sağlıklı karar veremeyecek duruma gelince algoritma bir takım hareketler yapabilir. Çünkü ne zarar kes seviyesi verdi, ne e, bulut içerisinde insanlara herhangi bir görüş verdi. Bulut dağıldı, o kişi zarara düştüğünü gördü. Fibonacci. Fibonacci seviyeleri sihirli oranlar gibidir. üç yüz seksen iki, altı yüz on sekiz, yedi yüz seksen altı. Sanki böyle evrenin matematiği fiyatı yönlendiriyormuş gibi. Gerçek şudur. Fibonacci her yere çizilebilir. Tepeden dibe, dipten tepeye, iç dalgaya, dış dalgaya. Hangi noktadan başlatırsan farklı sonuçlar çıkar. Sana göre, bana göre. İçerik üreticisi ne yapar? altı yüz on sekize temas etti. Sonra da içeriği açar. Der ki bakın benim e, Fibonacci'm çalıştı, altı yüz on sekizden tepki aldı. Ya adam ne yapmış? Ekmiştir, Fibonacci'yi eğmiştir, bükmüştür, oraya denk getirmiştir. altı yüz on sekize tam temas gösterirken kimse şunu demez. Ya diğer beş çizgiye ne temas etmedi veya doğru oralarda bilgi vermedi? Çünkü altı yüz on sekize o denk getirmek için uğraşmıştır. Sen öyle bir şeyi kodladığın zaman o matematiksel bir keskinliği sıfır altı yüz on sekiz gibi ve piyasada sıfır yetmiş beşe iğne atar, çeker, stop eder, tasfiye eder gider. Sonra da ne yapar biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten döner. Yani sizin beklentiniz evet karşılanmıştır ama tasfiye olduktan sonra. Üstelik Fibonacci geriye doğru çalışır. Yani siz Fibonacci'de olanları bulmaya çalışırsınız geri, geçmişte bakarak. İleriye dönük sağlıklı karar verdirtmez size. Başka Elliott dalgaları. En tehlikelisi. Çünkü dayı, e, çünkü dalgalar sayılabilir. Yani insan zihni saymaya yatkındır. bir, iki, üç. Yanlış mı çıktı? Değildi de üç dalgaydı. Trend dönmedi mi? A flat düzeltmeymiş. Bahane hazır. Bir sürü bahane üretir. Bir sürü gevezelik üretir. Bir sürü gürültü üretir. Yani kişinin teorisi asla çökmez. Sadece yorumları değişir. Öyleydi de böyleydi de. Elliott seni sürekli geleceğe inandır. Hep yukarı, hep yukarıya. Bir oldu, iki oldu. Ya bu yılbaşı tombalası birinci çinko, ikinci çinko.
En tehlikeli taraflarından bir tanesi, insanlar Elliott dalgalarına inandıkça belirli alanlarda kümelenmeye başlarlar. Kurbanlık koyun gibi. Yani gel beni tasfiye. Çok rahatlıkla algoritma oradaki kümelenmeyi görür. Bunun dışında ne var? Volatil piyasalarda bir sürü tepeler, bir sürü dipler vardır. Kişiye bakarsınız, bir sürü dal, e, tepe içerisinde bir tanesini bulmuş. Bir sürü dip içerisinde. Ben şimdi bunların İngilizce teknik şeylerini söylemeyeceğim. Yani mantık olarak söylüyorum. İstediği tepeyi bulmuş, istediği dibi bulmuş. Niye? Amaç beş dalgayı yakalamaya çalışmak ve onu da takipçilerine göstermek. Nedir bu? Bildiğiniz grafik pazarlamacılığı. İnsanlara bir şey verir mi? Hiçbir şey vermez gevezelikten başka. E, üçüncü dalga başlıyor diye insanlar hep bir piyasada bir yeşil mum gördü. Üçüncü dalga geliyor, rally geliyor diye pozisyonunu büyüttü. Ertesi gün kırmızı büyük bir mumla da terste kalmış olabilir o kişiler. Çözüm vermez size. Yani pozisyondan çıktıktan sonra ne yapacağınızı bilemezsiniz. Başka dominasyonlara direnç destek çizmek. Bu nereden çıktı ben bilmiyorum. Yani bunu tarihte direnç, e, dominasyonlara direnç destek çizme fikri kimden çıkmıştır bilmiyorum. Teknik analizde böyle bir şey yok. Çünkü burada kim alıcı, kim satıcı, nerede likidite var, nerede tasfiye olunur, nereye stop belirlenir, böyle bir şey yok ki. Size sadece bir evet bir yön gösterebilir, evet bir projeksiyon gösterebilir. Ama bu sadece bir pusuladır, pusula. Harita değildir. Yani size bir yön gösterir ama gideceğiniz o yöndeki dağları, tepeleri, uçurumları, vadileri göstermez. Nasıl insanlar destek direnç çizebiliyor? Yani bunun, bunun abesle iştigal bir şey. Hele Tether dominasyonuna destek çizmek, kanal çizmek. Mümkün değil böyle bir şey. Neden? Çünkü Tether yapısı itibariyle sabit bir varlık değil. Ne demek istiyorum? Arzı değişir. Yani arzının değişmesi zaten dominasyonunu değiştirir doğal olarak. Ya piyasanın yukarı aşağı hareketiyle ilgisi yoktur. Onu demek istiyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi? Arzı değişir. Arzı değiştiği için hareket eder grafikte. Veya yeni stable coin'ler girer piyasaya. Zincirler arası kaymalar olur. Zincirler arası kaymalar da Tether'i e, doğrudan e, grafikte yukarı aşağı hareket ettirir.
Yani şimdi kendisi sabit olmayan bir varlığın yaptığı hareketteki direnci, desteği neyi yorumluyor bu kişi? Diyor ki ben iki kere doğruyu tesadüfen biliyorum, beş kere de sizi batırırım, haberiniz olsun. Bugün niye zarardasın? İşte düşünüp bulabilirsiniz bunun cevabını. Tether dominasyonla bir çizgi çekmek, termometreye keçeli kalemle bir çizgi çekip ateşin nereden döneceğini, nereden düşeceğini söylemek gibi bir şeydir. Abesle iştigaldir. Grafik pazarlamacılığıdır, gevezeliktir, güvür, gürültüdür. Kimseye bir şey vermeyen tuhaf bir e, grafik yorumudur. Öncelikle şu sol yukarıda yazdığıma bir bakın. Yanlış ellerde silaha dönüşen grafikler. Yanlış ellerde silaha dönüşen bir haberin de nasıl tehlikeli olabileceğini anlatmaya çalışacağım size. Siz şu, bu cümleyi duyduğunuzda şöyle düşünürsünüz. Kurumsallar alıyorsa tamam, rally başlıyordur. Yükseliş geliyordur. Yükseliş yakındır. Demek ki ben de alayım, onlarla beraber gideyim. Aynı grafiğe bakıyor olmanız aynı fiyatlama dinamiği içinde olduğunuz anlamına gelmez. Kurumsallar nakitte bekleyemez. Kurumsallar için risk fiyat değildir. Erişimdir. Yani ben yüz milyon dolarım var, yüz elli milyon dolarım var. Ben mal alabiliyor muyum? Erişim, pozisyon almak onlar için önemli olan. Madencilere bakılır, likidite sağlayıcılara bakılır, büyük fonlara bakılır. Kurumsallar için en pahalı şey dışarıda kalma riskidir. Kurumsallar fiyat dipte mi değil mi diye bakmaz. O ürüne ulaşabiliyor muyum, ulaşamıyor muyum ona bakar. Ya bu Ethereum olur, Solana olur, fark etmez. Çünkü büyük para için beklemek fırsat maliyetidir. Raporlama riskidir. Orada kabak gibi raporda yüz milyon dolar, yüz elli milyon dolar nakit para. Yönetim kurulunda fırça yemektir. Yani adama derler ki kardeşim yüz milyon dolar, yüz elli milyon dolar param vardı, niye mal almadın? Ben bu büyüklüğü yüz milyon dolar, yüz elli milyon dolarlık bir ürünü, birkaç ürünü veyahut da problemsiz alabiliyor muyum? Bir trend başlamış, boğa başlamış, adam yüz milyon dolarlık malı kimden alacak? Her çaldığı kapı diyecek ki tepede görüşürüz seninle. Trend içerisindeyken o kadar yüklü mal alamaz, satıcı bulamaz. Peki aşağılardan alabilir mi? Alamaz. En azından onu risk edemez. Çünkü piyasada hacim düştüğü için, hacim düşeceği için elinde yüz milyon dolarla kapı kapı dolaşsa belki bulacağı beş milyon dolarlık mal bulur. Kimse satmaz ki.
Anlatabiliyor muyum? Ya mantığı kurabildiniz değil mi? Şimdi bir içerik üreticisi eğer yüz milyon dolara, yüz elli milyon dolara bin dolarmış gibi muamele çekerse kapağını da kurumsallar alıyor, koşun altcoin sezonu başlıyor diye e, başlıklar atar. Şirket vermiş yüz elli milyon dolar, adam elinde bekliyor. Fiyatlar yukarıya çıkmaya başlamış. Mal alacak kimse yok. Şey, mal satacak kimse yok. Çünkü öncelik pozisyondur, zaman değildir onlar için, fiyat değildir. Düştükçe alım, adam alır. Ama beş milyon lirası olan bir kişi Bitcoin fiyatı yüzde on beş düşsün, eli ayağı birbirine dolanır. Adamın yüz milyon, yüz elli milyon dolar mal aşağıya fiyat indiği zaman eli ayağı birbirine dolanmıyor işte adamın. Diğer açıdan baktığınız zaman ne, neye ulaşıyorsunuz? Demek ki yüz yüz elli milyon dolar mal satacak birileri var piyasada. Bakın tek yönlü bakmayın. Alıcı var, evet. yüz yüz elli milyon dolar da satan insanlar var demek bu. Bu. Yani panikte olan bir madenci olabilir, nakite sıkışmış bir fon olabilir. Yani kurumsallar aslında piyasada bir yükselişin olmayacağı beklentisinin olduğu zamanlarda alabilirler bu ürünü. Bir yükseliş beklentisi varsa kimden alacaklar bu, bu kadar yüklü malı? Ya bunlar ikili görüşmelerle falan olur zaten. Ya adamlar ikili görüşmelerle alırlar, bunlar zincirde görünür. Adam demiyor ki ya kurumsallar niye alıyor? Çünkü adam alabildiği için alıyor. Bu kadar basit. Soldaki cümleye bir daha bakın. Soldaki cümleye. Bugün neden zarar ettiğinizi düşünüyorsanız işte kurumsallar alıyor cümlesinin piyasada nasıl silaha dönüştüğünü anlamanız gerekiyor. Ama ben şu anda inanıyorum. Bir daha kurumsallar alıyor diye birisi bir başlık attığı zaman onun ne anlama geldiğini siz çok daha iyi anlayacaksınız. Bu kişilerle siz, bu kişilerle siz sosyalleşme amaçlı e, bir birliktelik kurabilirsiniz. Diyelim adamı sevdiniz, konuşması, tarzı, şusu busu tamam. Sosyalleşin. Para kazanmayı unutun. Ya çok büyük bir ihtimalle para kaybedeceksiniz. Buradaki problem bu grafiklerin, bu haberlerin bir onay aracı olarak kullanılması, bir umut aracı olarak kullanılması, bir bahane aracı olarak kullanılması. Gerçekte piyasa likiditeyi takip eder, zorunlu satışları arar, sabırsızları ezer, bekleyenleri test eder.
Piyasa şunun sorusunun cevabını mutlaka bulur demiştim, değil mi size? Kim satmak zorunda, kim beklemek zorunda, kim pozisyonunu taşımak zorunda? İşte ikili görüşmelerde yüz yüz elli milyon dolar bir mal alan bir kurumsal pozisyonu taşımak zorunda. Ama bu demek değildir ki e, bir rally başlıyor, bir boğa başlıyor. İşte derste kalıp hocam ben ne yapacağım, zarara geçtim diyen kişi işte beklemek zorunda olan kategoride. Yani içerik üreticilerindeki bilgi eksikliğini net bir şekilde size gösterebildim, değil mi? Bunlar kötü niyetli bir içerik üreticisi anlamında söylemiyorum. Net bir bilgi eksikliği var. Net. Ben gerçekten bu tuzaklara düştüm diyorsa bir sonraki videoda zihnindeki tüm gürültüyü susturduktan sonra geriye ne kalacağını konuşacağız. Ama orada da en sıkıntılı konulardan bir tanesi konuşacağız. Formasyonları konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.